Herkese merhaba arkadaşlar. Şerit değiştirme ile ilgili birkaç kural var. Önemli kurallar, bunları size anlatacağım bugün. Arkadaşlar, şerit değiştireceğiniz zaman sinyalinizi verdikten sonra, örneğin ben şimdi sola sinyalimi verdim gördüğünüz gibi. Sol aynamı kontrol ettim. Aynamı kontrol ettikten sonra şu an müsaitlik durumum yok. Gözüm sürekli sol aynada değil bu arada. Arada önüme de bakıyorum arkadaşlar. Arada önüme bakıyorum. Müsaitlik durumuna göre sol aynaya bakıyorum. Sonra tekrar önüme bakıyorum. Şerit değiştireceğim zaman lütfen hızınızı düşürmeyin. Yani şerit değiştirirken direksiyonunuzu şöyle göstereceğim geniş açıyla. Direksiyonunuzu çeviriyorsunuz bir tık ama ayağınız gazda değil. Şerit değiştirmemiz amacı arkadaşlar hızlanmaktır. Hızlanacağınız zaman şerit değiştirirsiniz. Eğer bu şeritte hızlanmayacaksanız zaten şerit değiştirmeyin. Şimdi gösteriyorum size. Aynamdan gördüm. Kontrolümü yaptım. Sinyalim açıktı. Şeridimi küçük bir hareketle, direksiyon hareketiyle gazla değiştirdim. Bu arada gaza da bastım arkadaşlar. Bunu ihmal etmeyin. Çok önemli bir kural.